Please don't break my heart. What do you feel? Chasing the feelings from ghosts in the sky. I hope they don't mind. I need you near. Something to hold to, what I can call mine. Please don't break my heart. Just break my heart.
Those celestial messengers reminding us that even the smallest rock can have a hand at sculpting worlds. Asteroid.
Earth, a tiny blue speck, adrift in the vast cosmic ocean, shaped by the dance of asteroids. Our whole existence rests on the edge of this delicate balance between creation and chaos. Asteroid. Those celestial messengers reminding us that even the smallest rock can have a hand at sculpting worlds.
Nasıl Urla'ya oynadık, nasıl diğer maç.
I was going to write you a letter. When I turned the page, I'd have the courage, yeah. And it's tough to let go even after all of this time. You are the reason why I'm fucked up, was drugged up. I lucked out 'cause I believed in all those lies. That you loved me, you never loved me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video.
I don't know how to accept that what you did still colors me black. And it's got me like, I feel so, Made this void now, you don't look back. And it's got me like, I feel so, That's what you did. That's what you did. That what you did still colors me black. And it's got me like, feel so blue. Made this void now, you don't look back. This void. Ooh. And I still see you smiling when you said to me, don't be a crybaby. And I've been told that you moved on, even though I still feel the echoes. I'm fucked up and I can't love myself now. I live like I own these lies, that I'm not enough, though you're not enough. I just want to shout it out that what you did still colors me black. Oh, and it's got me like, I feel so, Made this void now, you don't look back. And it's got me like, I feel so, That's what you did.
Look what you did.
Evet, herkese merhabalar. Neymiş? Üyelere özel canlı yayın, üyelere özel canlı yayın yapmayalım şu anda. Biraz beklettim sizi. Biraz daha bekleteceğim. Hani çünkü birçok kullanıcı olduğu için daha Instagram'a da yeni story attım. Oradan da gelenler görsün. Bir 5-6 dakika daha bekleyelim. Sonra çekiliş sonucuna geçelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Nasıl gidiyor? Rom hoş geldin. Ne haber? Kollar büyüdü bugün ya. Bastık bugün. Sağ anne. İyiyiz hocam. Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Her şey çok yolunda, güzel. 10 numara. Bir saniye. Geliyorum. Hocam kamera gitti diyen var. Kamera geldi arkadaşlar. Evet, bekleyeceğim biraz. Hatta hoş geldin oğlum. Biraz bekleyeceğim çünkü Instagram'a da şimdi bir story attım. Hani duyuru, çekiliş yapıyoruz falan filan. Oradan da gelenler olur. Ondan sonra yayın, ondan sonra açıklarız. Müziği kapatalım. Şöyle şuradan canlı sohbeti şuradan takip edeyim telefondan. Kamera kötü mü? Bakayım. Yo oğlum, kalite gayet iyi. Sesim geliyor mu?
Kamera kötü mü çıkıyor bu arada? Ayarı var onun da. Yok, çok uzun yapmayacağım işte, bir 5-6 dakika bekleyeceğim. Ondan sonra çıkartacağım hani kim şeyse, kim kazandıysa. Telefondan takip ediyorum. Tamam, güzel. 5-6 dakika sonra açıklayacağım. Instagram story attım. Bir 10 kişi olsun falan izleyici, şu an 4 kişi. Bir 10 kişi olsun bakalım. Kişi olsun. Burada katıldan abone olabilirsiniz kanala isterseniz. 20 lira mı ne? Özel emoji seçenekleri falan filan var. Hocam ya ben gözlük takıyorum artık, çok mutsuzum. Geçmiş olsun. Allah'ını. Hocam selam. Nasılsınız? İyiyim Bediran, sen nasılsın? 10 kişi olmadan açıklamam ha. 3 kişiye yayın mı yapacağız oğlum? 10-15 kişi olmadan açıklamam. Bizde de trip var yani trip. Ufaktan tripler var yani. Kaç numara gözlük takıyorsun? Etkiliyor mu? İyi mi kötü mü? Şöyle bir story attık. A, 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 ay, da, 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 da. Sağ olun hocam demiş. İyiyim hocam. Tamam, güzel. Hocam numaralı değil. Ha, kızım olmaz o zaman bir şey, ne olacak ya? Ondan bir şey olmaz.
Çerçeveli bir şey de alırsan güzel olur böyle. Çerçeveli, ince, sade. Tabii canım, 10 olacak. 10 olmazsa yapılmayacak bu. Çekilişi iptal ediyorum 10 olmazsa. 10 olmazsa çekiliş iptal. Seven sevdiğine göndersin. Lay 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 lay. Aleyküm selam. 4 kişi oğlum da 6. Hoca iptal etme. 6'yız şu an. Emir Beder. Dur ben seni şimdi bir şey yapayım da. Sana bir dakika bana atayım da gör. Ali Kemal Gül. Selamlar. Hocam demiş hocam. Evet, 8 kişi olduk. Son 2 kişi, 2 kişi gelirse açıklarım. Hemen de yayını kapatırım. İşlerim var. 7 bak düşüyor. Arttıralım şunu gençler. Bak 7. Dı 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 dı. My life. Hocam Batın iyi oynuyor mu? Batın ayaksız ya. Takımın en kötü oyuncusu. Direkt kadro dışı. Direkt kadro dışı. Aha 11 oldu. Hocam.
Arkadaşlar kim çıkıyorsa şimdi söylüyorum. Şu kuralları da anlatalım. Kim çıkıyorsa şimdi bir tane İstanbul'dan bir arkadaşımıza çıktı. Henüz onu gönderemedik şeyini, formasını. Çünkü hani kargo gidecek vesaire, vakit olmadı. Bu da o uzağa çıkarsa ikisini birlikte göndereceğim. Hani ikisini birlikte kargoya vereceğim. O arkadaşımız da kusura bakmasın. İzlesin Batın ya. <laughs> Ne olacak biliyorum izlediğini zaten, ondan öyle dedim. Bu arkadaşımız da kusura bakmasın. Hani ona gönderemedik formayı. İstanbul'da iletişim bilgileri bende. Mutlaka bir gün göndereceğim inşallah. Ondan sonra bu da uzağa çıkarsa bu formayı da uzağa göndereceğiz. İkisini birlikte kargo ile birlikte bir şekilde birine verip falan filan Inter Milan halledeceğiz bunu, tamam mı? Şimdi formamızdaki en sonki hangi çekilişimizde yapmıştık? Hangi videoda yapmıştık? Bunu U15'in ilk videosunda yapmıştık. U15'in videosunu bir kısaca izleyelim. Böyle hızlandıraraktan. Yani bu videonun girişi mirişi 10 numara oldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video sizlerle.
Giriş miriş 10 numara oldu bu videonun. 4K çalabiliriz.
Evet, başlıktan
720p'de. İnternet cayır cayır arkadaşlar. Hocam FC'yi bekliyorum. Dur bakalım şu formayı bir yayalım.
gördüğünüz gibi yeni bir serüvene başlıyoruz. U15 futbol takımına başlıyoruz.
Hocam Batır, Batın Emir Ali Kemal yanımda.
Bu arada çok konuşamıyorum. 20'lik dişlerle problemlerim var. 27 yaşındayım
Selam gençler, selamlar. Dur bakayım. Şunu 1080p'ye alalım. Yayın açıldığı için internet sekmeler yaşıyor.
ama hala o dişleri çıkartamadım. Yani bir gün yaşarsanız çok kötü bir şey. Her neyse, konumuza dönelim. U15 antrenmanlarımıza başlıyoruz. Takımda yeni isimler var, yeni yüzler var. Geçen sene U14'ü, bu sene U15 oldu.
İlerletelim. Burada bir hocamız konuşma yapıyor.
İşte birkaç kişinin kilo alması lazım, birkaç kişinin vermesi lazım. Mesela çok kilo almışsın. Bu şekilde olmaz.
Ayı Kayra'ya bakın. Bak bak bak. Bir de önüne bakıyor bak. Ayı Kayra'ya bakın. Ayı Kayra'ya bak. Bak. Bak şimdi kafasını öne eğecek bak.
Bu şekilde
Bak çok kilo almışsınız diyorum. Aa sen de bana yedin. Oğlum böyle şeyler atmayın lan. Sen de bir 5 dakika. Ali Kemal sana da bir 2 dakika atalım. Yazmayın bak banlarım ha. Bak şimdi bak Kayra'ya bakın.
olmaz.
Bak bir de önüne bakıyor bak. Bak. Nerede o yavaşlatıcı? Heh.
Aynı şekilde Adem vermen lazım.
Aynı şekilde. Bak şimdi.
Bu şekilde olmaz.
Bak. Tipe bakın şunun bak. Bir de göbeğine bakıyor, bir de çekiyor.
Aynı şekilde Adem vermen lazım.
Göbeğini çekerek kapatıyor. Tam bir ayı.
Sana hani ben geçen seneden beri aynı şey. Lütfü biraz
Neyse geri dönelim. Kayra ama son hazırlık maçında şş. Kayra cayır cayır oynadın oğlum son maç, son hazırlık maçında.
incelmen lazım senin de. Mert aynı şekilde. Biraz incelmen lazım.
Mert'e bak, Mert'in ayaklara bak.
Kilo alacak olanlar
Mert'in ayaklara bak.
aynı şekilde. Biraz incelmen lazım.
Mert'in ayaklara bak. Roket gibi. Kapkalın bak, o da başı öne eğiyor. Utanıyorlar. Oğlum utanmadan önce şu yeme içmenize dikkat edeceksiniz. Sonra utanmayın karşımda.
Kilo alacak olanlar belli zaten. Bak en düzgün Osmanlı şu an, hani şu adamların fiziği düzgün. Kaan'ın fiziği düzgün. Evet, şimdi küçük bir pas antrenmanı yapıp ondan sonra kuvvetle bitireceğiz bugün, tamam mı?
Devrime bak. İdmana gelmiyor, bir de takım grubunda duruyor.
Haydi bakalım başlayalım. Evet, şimdi ufak bir konuşma yaptık.
Hocam konuş be.
Yani bir pas kalitelerini görelim diye ufak bir antrenman yapıyoruz.
Hocam konuş be. Oğlum kendimi izlemeyi çok seviyorum. Evet. Ne demiştik? Katılmak isteyen varsa hala katılabilir. Bu videoya Ürkmez 15'ten oynuyorum. Ha, tamam. Seferihisar 15 başlıyor dediğinizde bu videoya katılmış oluyordunuz. Bu çekilişe katılmış oluyordunuz. Evet, şimdi katılan isimler bunlar. Otomatik olarak çektireceğim ben bunu şimdi. Hazır mıyız bakalım? Hazır mıyız gençler? Şşş. Ne durumdayız? Hazır mıyız? Çayım da bitti. Evet, şimdi Simters'a giriyoruz. Coach Meliksah forma çekilişi. Aynı yorumları bir kere sayıyorum. Hani birden fazla yorum attıysanız bir tane sayılacak. Herkesin şansı duruma göre. Evet, ileri dedik. Devam et diyelim ya. Hakmak gerek yok. Devam et. Evet, yorumlar birazdan çekişmeye başlanacak. Tamam. 55 tane yorum atılmış. Yorumları çekti. Her şey tamam. Çekilişi başlat dediğimde bu çekiliş başlar arkadaşlar. Kaç kişiyiz? 10 kişiyiz. Her şey okey. Hazır mıyız? Bakalım kime çıkıyor. Haydi bakalım. İnşallah yakın birine çıkar da hemen veririz formayı. Başlattım abi. Kazanan belli oluyor. 5, 4, 3, 2, 1. Aha, devrime çıktı. <laughs> Çocuk takımdan gitti, devrime çıktı. Aa, yedek de abime geldi. Şansa bak.
Evet, Devrim Tosun'a çıktı forma. Mecbur vereceğiz. Yedekte Metehan Atalar. Kendisi abim olur. Evet Devrim, 3 gün içinde yazarsan formayı alar. Bu akşam içinde yazarsan bana, 3 gün çok fazla. Formayı bu akşam içerisinde yazarsan alabilirsin. Ha, bunu geçersiz de sayabilirim ya bu arada. <laughs> Oğlum, bunu geçersiz sayabiliriz. O şansa bak, abim yedek çıktı ya. Bu akşam içerisinde ulaşırsa Devrime formayı veririz. Ulaşmazsa da yedek çıkana veririm. Abime gitmiş olacak forma. Bir tane daha bu geçerli. Tamam. Bu da geçerli dedik. Aynen, bir anda herkes volta oldu. <laughs> Ben çıkmayınca. Evet. Çekilişimiz de sonuçlanmış oldu. Bunun SS'ini alalım ya da fotoğrafını çekelim bir saniye. Bakalım. Şu bir ekran alıntısını alayım. Ekran alıntısı. Şimdi forma çekilişi şöyle yapalım. Hayırlısı olsun. Forma. Yapacak bir şey yok canım ya artık bir dahaki şeye sana çıkar inşallah. Şimdi FC25 yayını açsam mı, açmasam mı? Hani biraz yayın kalsa mı? Bilemedim. Bir maç atsam mı ya? Bir maç atayım mı? Takımım çok iyi değil Ultimate Team'de de. Allah. Oynayabilirim ama. Neyse ya, şey yapalım. Bu yayını artık burada sonlandıralım. Zaten çekiliş yayını diye açtık. Oyun yayınını başka bir gün açarız. Kendinize iyi bakın. Çekilişin sonucu açıklandı. Bu akşama kadar yazarsa formayı teslim ederim. Güle güle. Bay bay.
Bedirhan izlersin de tek kişiye hani yaymam. Sadece bir oyun yayını olarak akşam sabahtan böyle bir yayın yaparız. Ondan sonra kim izlerse sabahtan duyuru ile birlikte ona göre yaparız yayınımızı. Hadi kendinize iyi bakalım bakalım. Sizleri seviyorum. Bay bay. Videonun da tekrarını yayınlıyorum. Hi YouTube. Bay bay YouTube. Bay bay.